Talas Belediyesi'nin kırsal mahallelerde yaşayan çocuklara yönelik hayata geçirdiği Gezici Kütüphane Okuma Şenliği devam ediyor. Bu yıl 4 Temmuz'da başlayan ve 6 Eylül'e kadar sürecek olan uygulama ile çocuklar hem eğleniyor hem öğreniyor. 22 kırsal mahallenin tamamını kapsayacak etkinliğin ilk adresi Kuruköprü 2. durağı Çatakdere Mahallesi oldu. Salı ve Perşembe günleri olmak üzere haftanın 2 günü düzenlenen uygulama haftada 2 gün bir mahallede devam edecek. Her yaştan okuyucuya hitap eden kütüphanenin yanı sıra çocuklar için eğlenceli aktiviteler de uygulama kapsamında gerçekleştiriliyor. Kitap okuma etkinliğinin yanı sıra birbirinden eğlenceli farklı aktivitelerin de yapıldığı uygulamada geleneksel sokak oyunlarından müzikli drama yarışmaları, kukla gösterilerinden boyama etkinliğine kadar pek çok eğlenceli aktivite ile çocuklar buluşuyor. Etkinliğe katılarak eğitici oyunlarla öğrenirken eğlenmenin de keyfini yaşayan çocuklar Başkan Yalçın'a teşekkürlerini gönderdi.
Benim adım Tarçın. Sizlerle oyun oynamaya geldim, biliyor musunuz? Bu köyün adı ne?
Şunu elinizde tutun.
Evet çocuklar, Talas Belediyesi size Gezici Kütüphane.
Ayağa kalkanı değil, gel. Bordolu sen gel. Adın ne yakışıklı?
Alparslan.
Alparslan, soyadın ne?
Öner.
Öner. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5'e geçeceğim.
5'e mi geçtin?
5'e geçeceğim.
Hangi okula gidiyorsun?
Çatakdere İlkokulu okuluna gidiyordum ve
Öğretmenin adı ne?
Hüseyin.
Hüseyin mi?
Hüseyin.
Allah Allah. Gel bakalım biraz yakınıma. Uzak duruyorsun. Kaç kardeşsiniz?
3.
Gel hadi. Gel. Sen gel.
Ben geleyim ya.
Başkanıma öncelikle teşekkür ediyorum. Böyle aktiviteler yaptığı için köyümüz adına çok memnun kaldık. Kendisine teşekkür ediyorum ve devamını diliyoruz inşallah. Çocuklarımız da tabii böyle gezici kütüphane okumaya teşvik etmesi çok güzel bir şey.